Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir değişik video çekeceğim. 2 TL'ye 5 litrelik sıvı sabun, bu gördüğünüz kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun yapacağım. Genelde Dalan ve Işıl markası kullanılıyor. Ben de Dalan markalı sabundan kullanmayı düşündüm. Sabunu rendeleyerek işe başlıyorum. Rendemizin en ince olan kısmından rendeliyorum sabunu. Zeytinyağlı sabun da yapabilirsiniz. Beyaz sabun daha çok tercih ediliyor. Sabunumu rendeledim. 5 litre suyumu kaynattım. 80 derece olduğunu düşünerek rendelediğim sabunu içerisine ilave ediyorum. İçine sevdiğiniz gıda boyası da koyabilirsiniz. Karıştırarak erimesini bekliyoruz.
Bir kalıp sabundan 5 litre sıvı sabun çıktığı için bence oldukça pratik, güzel bir bilgi. Sıvı sabunlar çok çabuk tükeniyor. Daha hijyenik, sürekli kullandığınız sabunlardan da olabilir. Evet, şimdi biraz kaynatmaya bırakıyorum. 15-20 dakika. Zaten hafif bir katı kıvamına gelmiş. Daha sonra sonucunu sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, yapmış olduğum sıvı sabunumuz hazır hale gelmiş. Yaklaşık 2 saat kendi haline bıraktım. Hemen size test ediyorum. Evet. Bakar mısınız şöyle aynı dışarıda satılanın aynısı olmuş. Kalıp gibi. Tabii bunun içine bir yemek kaşığı zeytinyağı da koyacağım şimdi. Çok hoşuma gitti. Biraz önce kendi ellerimi yıkadım. Gerçekten çok memnun kaldım. Çok güzel bir kokusu geldi.
Biraz sonra sizlere göstereceğim. Evet, nasıl köpürdüğünü de görüyorsunuz. Çırpma teliyle çırpıyorum. Blender varsa daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bir avuç elime aldım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl köpürdüğünü. Gerçekten sonuç mükemmel. Mutlaka deneyin. Dışarıdan almaya gerek kalmadan siz de kendi evinizde kendiniz yapın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıvı sabunumu pet şişenin içine doldurdum. Devir tasarruf devri, bilmediğimiz onca madde var. Hem karlı hem sağlıklı. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.